Selamun Aleyküm arkadaşlar, hayırlı günler. Şimdi kuşumuz var, horozumuz var. Şimdi tanıtacağım hayvanlar horoz kısmı. Bunlar benim iyi dediğimiz hayvanlarımızdan. Gerçekten bunlar musabaka yaptı. Hepsi dövüşler çıkardılar. Bu hayvanım Temmuz yavrusu. Kardeşleri de kalmadı sayılır. Hep iyi paralara satıldı. Ha, bunu satma mabında zaten konuşmuyorum. Bunu da mızlığa ayırmışım kendime. Bir de bir çapar kardeşi var. Bu hayvanların işte yavruluktan çıktıktan sonra bakımları çok önemli. Bir ay, iki ay sağlıklı büyürlerse hayvanlar çok mükemmel büyür. Kemikleri güzel gelişir. Tabi bunların içinde yumurtasını, özel yemlerini ayrı ayrı vermek gerekiyor. İşte idmanlara başladıktan sonra da bunların horozcu arkadaşlarımızın çoğu bilir. Özel yemleri var. Kapatıp 15-20 günde bir kısa kısa ikmanlar yapıp hayvanları hırslandırarak daha mükemmel hale getirmek gerekiyor. Ya şimdi hayvan deyip geçmeyin. Bunlar da hisli hayvanlar. Yani ne kadar iyi davranırsan hayvan da o kadar daha iyi oluyor. Bu hayvanlarımız, Hint horozlarımız Allah tarafından içgüdüsel olarak dövüşüyorlar. Yani biz bunları dövüştürme değil, dövüştürmüyoruz zaten. Musabaka yapıyoruz. Güzellikleri olsun, iyi vurmaları olsun. Ondan dolayı ırk değişik bir ırktır bu hayvanlarımız. Bunları eşlemesini iyi bileceksin. Eşlemesini iyi bilmezsen iyi yavru çıkartamazsın, iyi horoz çıkartamazsın. Yani şimdi onu da sistemliği sistemliği, düzü düze çekmek gerekiyor. Sistemliyle düz dövüşeni bir araya getirirsen bu hayvanlar iyi çıkmaz. Niye çıkmaz? Biraz aptal çıkarlar. Bazısı kafa verir. Bazısı üstten dövüşür. Yani el alırlar. Sağlıklı, randımanlı hayvan alınmaz. Yani bunları eşlemesini bileceksin. Eşlemesini bilirsen güzel hayvanlar alırsın. Şimdi yani çok arkadaşlarımız iyi hayvanlar alıyor. İyi paralar veriyor. Tavuk alıyor ama yavruları iyi çıkmıyor. Neden? Eşlemelerini bilmedikleri için.
En önemli olan hayvanı eşlemesidir. Yani Hint horozunda özellik bu. Şimdi kuşçu arkadaşlarımız da bilir. Şimdi kuşları iç içe girersen yarın ileride tarlaya düşerler. Sıka girer. Şimdi bazı kuşlarla arayı açıp tekrar birleştirmek gerekiyor. Bu Hint horozunda da aynısı oluyor. Ona göre yani arkadaşlarımız beni kalaya alıp dinlerlerse bu dediklerimi unutmasınlar. Onları yaparlarsa bence iyi olur. Daha ilerleyen zamanlarda daha güzel şeyler anlatacağım. Bugünlük bu kadar yeter. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hobidaşlarıma selam olsun.